Bismillahirrahmanirrahim. Azıkların en hayırlısı. Yüce Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yüz doksan yedinci ayeti celilenin son bölümünde ve tezevvedü emrini veriyor. Meali azıklanın ve sonra fe inne hayre zadi takva. Azıkların en hayırlısı takvadır buyuruyor. Tefsirlerde çok değişik yorumlar ve bu ayetin nüzül sebebi olarak Yemen'den hacca gelen Müslümanların yanlış bir tevekkül anlayışı içinde kendileri için gerekli olan gıda maddelerini almamaları ve hac sırasında da muhtaç duruma düşmeleri üzerine bu ayeti celile nazil olduğu buyuruluyor. Ve sonra da azığın sadece insanoğlunun dünyadaki yaşantısı için değil, dünya ahiret, insan neye ihtiyaç duyuyorsa maddi ve manevi onların hepsini içine alan bir kelime olduğu ifade ediliyor. Evet, azıklanınız ve azıkların en hayırlısı da kesinlikle takvadır. Mealen ayeti celile böyle bir mesaj veriyor. Takva ise önceki sohbetlerimizde de arz ettiğimiz gibi kişinin korunmasıdır. Ne şekilde? Allah'ın emirlerini ihmal etmekten ve yasaklarını işlemekten sakınarak Cenab-ı Hakk'ın dünya hayatında gazabından ve ötede de azabından korunması anlamını ifade ediyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'da on yedi ayeti celilede takva kelimesi zikrediliyor. kırk dokuz ayeti kerimede ise müttakin, yani ittika edenler, takva sahibi olanlar şeklinde bahis buyuruluyor ve yüz altmışa yakın ayeti celilede de aynı kökten gelen diğer isimler ve sıfatlar zikredilmiş oluyor. Ki Efendimizin Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'a ve onun şahsında bütün ümmeti Muhammed'e yapmış olduğu bir tavsiyede de aynı noktayı görüyoruz. Öyle buyuruyor Yüce Peygamberimiz, Ya Ebu Zer, ceddidi sefinete fe innel bahre amikun. Gemini, vapurunu yenile. Çünkü deniz çok derin. Ve huziz zâde kâmilen fe innes sefere baidun. Azığını da tam eyle. Çünkü yolculuk çok uzak, çok uzun. Ve haffifil himle fe innel akabete keudun. Yükünü, sorumluluğunu az tut. Çünkü geçit çok dardır. Ve ekmilil ve ahlisil amele fe innen nakite basirun. Amelini, davranışlarını, ibadetlerini, hayırlarını, hasenatlarını ihlas içinde yap. Sırf Allah rızası için yap ki nakıt, yani değerlendiren, yani hesap soran Yüce Mevla basirun, her şeyi görendir. Evet, işte uzun bir yolculuk cennete kadar. Bu yolculukta her türlü ihtiyacın Allah'ın emir ve yasaklarına göre düzenlenmesi ve temin edilmesi kişinin takva özüne ulaşmış olması demektir ki ve gerçek azık da işte budur. Necip Fazıl merhum da öyle hitap ediyor. Diyor ki, ey hasis sarraf, kendine başka bir kese diktir. Mezarda geçer akçe ne ise onu biriktir. Rabbim geçerli olanları biriktirenlerden eylesin.